Madem öyle kabul. Yani ben üstüme düşen neyse yaparım.
Bulabilecek misin peki? Bu aradığımız bilgi çok önemli.
Yani tüm veri tabanlarını tarayacağız. Gerekiyorsa arşivlere de bakarız. Buluruz yani.
Abla, müsait misiniz?
Gel Şükran gel. Ne oldu?
Mesut abinin kahvesi.
Ben kahve istemedim ki.
Ben yine de yapayım dedim. Yorgunsundur, iyi gelir dedim. Ama istemiyorsan geri götüreyim.
Götür götür götür.
Mesut yapma.
Ne var, ne yapmayayım ya?
Yapma.
İyi tamam hadi çık koy şuraya.
Lokum da koydum yanına.
Görüyoruz. E tamam bıraktıysan çık hadi, bir şey konuşuyoruz burada ya.
Ya Mesut tamam artık ya. Ben bile bu kadar uzatmadım. Kız o kadar özür diledi. Daha ne yapsın?
Sen iste ben bin kere daha af dilerim Mesut abi. Artık barışsak Mesut abi. Ne olur. Hadi abi.
Hadi be Mesut. Ya lütfen.
Çok mu pişmansın?
He çok.
Ha, bir kahveyle olmaz o iş. Bir dahaki gelişimde su böreği göreceğim burada. Tepsiyle.
İstediğin su böreği olsun Mesut abi. Ben gidip açayım o halde.
Beceremezsen falan tatsız susuz olursa zaten gözüme gözükme.
Ay inanmıyorum sana ya.
Daha sen dur. Daha ne ki? Muma çevireceğim muma.